İlgi için çok teşekkür ederim. Beni ve benim gibi çocukları iyileştirdiğiniz için size minnettarım. Benim gibi çocukları iyileştirdiğiniz için size minnettarım. İnşallah bu virüsü hep birlikte yeneceğiz ve daha güzel günlere kavuşacağız. Koronayı yenmek için ailenizi göremiyorsunuz, çocuklarınıza sarılamıyorsunuz. Gece gündüz durmadan bizim için çalış çalışıyorsunuz. Sizlerin verdiği bu fedakarlığı hiçbir zaman unutmayacağım. Bu zor günlerde sizlere başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. En güzel sağlık çalışanları bizim sağlık çalışanlarımız. Hoşça kalın.
Sana da geçmiş olsun. Harikasın. Maşallah, çok güzel.
Elif son zamanlarda gelen bazı hasta, çocuk hastalarımız gibi ağır bir şekilde bize geldi. Özellikle COVID'e bağlı bazı çocuk vakalarımız daha evvelki bilindiğinden daha ağır geçiriliyor. Halk, hani çocuklar daha rahat geçiriyor, hatta hiçbir semptom vermiyor diyerekten çocuklarla ilgili çok rahatsız olmasalar bile artık çocuklarımız daha ağır geçiriyor. Elif de bunlardan birine örnek. Ama çok daha ağır gelip yoğun bakımda entübasyon gerektiren, uzun süre hastane yatışı gerektiren vakalarımız oluyor son zamanlarda. O nedenle halkın aslında çocuk vakaları hani daha hafif geçiriyor veya geçirseler bile fark edilmiyor gibi imajı kafalarından silmeleri çok önemli. Hastaların tabii ki geç gelmemesi de kıymetli. Özellikle çocuklardaki vakalar öncelikle bir solunum enfeksiyonu gibi başladığı için aileler çok önemsemeyebiliyor ki Elif'in ailesi de çok önemli bir problem olmadığını düşünmüş olabilir başta ama Elif biraz daha geç kalsaydı çok daha ağır bir tabloyla yoğun bakımda yatması gerekecekti. Ne, ne yazık ki birçok hasta bu şekilde bize gelemeden de vefat ediyor. Bunu medyadan da duyuyorsunuzdur. O nedenle ailelerin şu dönemde Covid olabileceğini düşünebilecekleri her hastayı erken bir zamanda hekime başvurmaları çok önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.